İrfan Can Kahveci'nin harika geçirdiği sezon sonrası Fenerbahçe Allah'tan Cengiz Ünder'e pek ihtiyaç duymadı. Eğer İrfan Can Kahveci bu kadar iyi bir sezon geçirmeseydi inanın bana Cengiz Ünder bu takımın tarihinin en ciddi linç yiyen oyuncusu olurdu. Çünkü Fenerbahçe sezon belki de sadece dört beş maçta Cengiz'e ihtiyaç duydu ki bunlardan belki de en önemlisi Galatasaray maçıydı ve Cengiz Ünder bugün de forma giyemeyecek. Bu videonun da sponsoru yok, yani sponsor sizsiniz. Videoya like atmayı, mümkünse yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi on beş milyon euro sadece bonservise verildi. Ve Cengiz geldiği ilk sezonda Fenerbahçe mutlaka şampiyon olması gereken bir sezondayken tam on altı maçı sakatlıkları sebebiyle kaçırdı. Hani şey diyebilirsiniz, abi sakatlanmış oyuncu ne yapsın diyebilirsiniz. Kusura bakmayın, o iş öyle bakılmaz. Oyuncu kendine bakacak, sakatlanmayacak. Ekstrem durumlar hariç tabii ki. Ya İrfan Can Kahveci inanılmaz işler yaptı. Gerçekten. Eğer İrfan Can Kahveci bu sezon böyle işler yapmasaydı bir düşünsenize. Geçen seneki ıslıklanan İrfan Can Kahveci olsaydı, Cengiz de üç maç sakat bir maç kötü, üç maç sakat bir maç kötü öyle devam etseydi bu sezon olduğu gibi. on beş milyon euronun ne kadar büyük bir para olduğunu tahayyül edemeyenler için T L cinsinden söyleyeyim ki bakın bu maaş hariç beş yüz yirmi altı milyon T L Cengiz Ünder. Ah Ali Koç. Sonra diyorsun ki beni şampiyon yapmıyorlar. Seni sen şampiyon yapmıyorsun. Kariyeri yükselişte bir oyuncuyu almak on beş milyon euroya kötü bir hareket olmaz. Dersin ki ben alırım, bende bir basamak atlar, satarım yirmi beşe. Kimdir o mesela? Kim Min-jae. Hatta o çok daha ucuz alınmıştı da. Ama arkadaş bu futbolcu zaten Roma'da tutunamamış, Leicester'da tutunamamış, Marsilya'da e, e sana gelecek, senden de Arsenal'e mi transfer olacak? Senden de Başakşehir'e gidecek. Başakşehir'e bir kuruş vermez. on beş milyon euroyu bu takımın on beş milyon eurosunu çöpe attın Ali Koç. Bir de çıkıyorsun tekrar başkan olacağım diyorsun. Lan Aziz Yıldırım bu takıma Carlos, Anelka, Van Hooijdonk, Van Persie, Nani getirdi. Bir tanesine de on beş milyon euro vermedi. Kaldı ki Cengiz'in sakatlıkları sanki tesadüf mü? Hep kırılgan bir oyuncuydu. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda on beş maç kaçırmış. on dokuz yirmi sezonunda on altı maç kaçırmış. yirmi yirmi bir sezonunda on bir maç kaçırmış. Bu sezonda on altı maç kaçırdı. Ya arkadaş bu transferleri nerenizde yapıyorsunuz? Hiç mi düşünmüyorsunuz? Ya Cengiz tabii ki kötü bir oyuncu değil. Cengiz üç milyon euroya, beş milyon euroya, altı milyon euroya gelse kim ne diyebilir? Herkes der ki tabii ki Cengiz gelsin. Ha işin kötü yanı Fenerbahçe bugün Rams Park'ta Galatasaray karşısına çıkacak da Becao yok, İrfan Can Kahveci yok, Cengiz yok, İsmail Yüksek yok. Ki bu oyuncular Cengiz hariç bu takımın en önemli oyuncuları. Allah Fenerbahçe taraftarına bu akşam gerçekten sabır versin. Allah'tan İrfan Can Kahveci iki hafta sakatlandı. Yani milli takımda Euro iki bin yirmi dörde yetişecek ulan ya yetişemeseydi. Ya bu adam Krunic aldı ya. Bu videoyu muhtemelen izleyecek yirmi yirmi beş bin kişiye sesleniyorum. Yemin ediyorum size aranızda bu Krunic'ten daha iyi top oynayan kesin vardır ya. Krunic'i almak için Crespo'yu gönderdi lan adam.
Allah'tan Crespo'nun gittiği Rayo Vallecano kötü durumdaymış da finansal olarak Crespo'nun satın alma opsiyonunu kullanmama ihtimalleri varmış. Bu adam orada bilmem kaç kere ayın oyuncusu seçildi. Ona rağmen paraları olmadığı için kullanmama ihtimalleri varmış. Ya işte öyle bir adam getiriyorsunuz ki bu stada anca taraftar olarak girebilecek. Sonra Fenerbahçeliler doğal olarak diyor ki Crespo nimetmiş oğlum. Crespo nimetmiş. E bak şimdi. Ulan İsmail Yüksek sakatlandı. Takımdaki tek yedeği Krunic. Krunic orada oynayamıyor da yerine Djiku oynuyor. Bu kadar kötü bir adam almışsın bu takıma. Allah sizi ya. Neyse sinirlendim bak şimdi, daha da sinirlenmeyeyim. Video bitti. Like atmayı unutmayın. Yarın derbiyle ilgili konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.